Terör devleti İsrail, Gazze şeridinde saldırılarını şiddetlendiriyor. Katiller özellikle yerinden edilmiş Filistinlilerin sığındığı okulları hedef alıyor. İşgal ordusu son olarak Gazze'nin batısındaki Er-Rimal Mahallesi'nde Mustafa Hafız Okulu'nu bombaladı. Saldırıda dokuz Filistinli hayatını kaybederken çok sayıda kişi yaralandı. Saldırıda yaşamını yitirenler arasında Filistinli gazeteci Hamza Abdurrahman Murteca da bulunuyordu. yedi Ekim'den bu yana Gazze'de öldürülen gazetecilerin sayısının yüz yetmişe yükseldiği bildirildi. İşgalci İsrail ordusu on Ağustos'ta da Dereç mahallesinde bulunan El Tabin Okulu'nu sabah namazı sırasında hedef almış, saldırıda yüzden fazla Filistinli hayatını kaybetmişti. Gazze'de sivilleri özellikle hedef alan katil İsrail ordusu Ağustos ayının başından bu yana sekiz kez Filistinlilerin sığındığı okulu vurdu. Dünya Gazze'de yaşanan İsrail vahşetine sessiz kalmaya devam ederken Gazze'de yedi Ekim'den bu yana hayatını kaybedenlerin sayısı kırk bini aştı, en az doksan iki bin kişi de yaralandı.